Bu ne böyle? Kime hazırlıyorsunuz?
Deniz'e tarhana çorbası yaptım. Dün gece de bir şey yememişti.
Hanımefendinin odasına hiçbir şey götürmeyeceksin. Otel mi burası?
İkbal Hanım, dün de gözünüzün önünde fenalaştı, halsiz. Hasta olur maazallah.
Ona bir şey olmaz, merak etmeyin. Acıkırsa aşağı iner, herkes gibi yer yemeğini.
Bozuşursak bozuşalım. Ben Deniz kızımı sana ezdirmem. Meryem'in emanetini ezdirmem.
Özgür.
Efendim anne.
Gelsene biraz konuşalım.
Ne oldu?
Otursana oğlum. Dün büyük bir skandal yaşadık, farkındasın değil mi?
Evet.
Hiç bana tafra yapma. Seninle açık açık konuşacağım. Babam bu durumu öğrenirse ne kadar üzüleceğini tahmin edersin. Senin bir hırsızlık olayına karıştığını duysa sana olan o büyük güvenini kaybedebilir.
Farkındayım anne. Ben de seninle bu konuyu konuşmak istiyordum. Yani babama söylemesek çok büyük hayal kırıklığı olacak yoksa.
Hı, ben de böyle düşündüm. Hiç babana söyleyip üzmeyelim onu. Kapatalım bu olayı.
Sağ ol anne.
Yalnız bir şartım var.
Ne istersen anne.
Tarafını belirleyeceksin oğlum. Ya ben ya Deniz.
Ne?
Annenin tarafına geçeceksin. Deniz'le olan arkadaşlığını bitireceksin. Babana karşı benim...
Ben Deniz'le olan arkadaşlığımdan asla vazgeçmem anne. Asla.
Baban arıyor. Evet.
Ben Deniz'i asla satmam anne. Asla. Bunu kafana sok. Babama da ne söylüyorsan söyle.
Tamam. Bu seferlik bir şey söylemeyeceğim. Ama sen de birkaç gün düşün istersen ha? Efendim Bahri.
Deniz, iyi misin?
İyiyim.
Gel otur şöyle. Hacer teyze.
Oğlum ne bağırıyorsun? Görmüyor musun çalışıyorum.
Anne asıl sen görmüyor musun? Deniz'in beti benizi atmış.
Pardon? Deniz kim?
Hacer teyze.
Anne dehşet bir kadınsın sen ya.
Ah, Denizciğim, kalktın mı sen? Hadi gel, mutfakta bir şeyler ye.
Hacer teyze canım hiçbir şey istemiyor.
Olmaz öyle şey. Hacer teyze en azından bir meyve suyu verin de içsin.
Olur,
Ay kız seferberlik ilan etti resmen anne ya.
Hangi kız Pelin'cim? Ben bu salonda senden başka genç kız göremiyorum. Başka biri de mi var yoksa?
Boş ver Deniz, sen duyma onları. Şunu da ye bakayım.
Meyve suyunu içtim ya Özgür.
Deniz. Hah bak rengin yerine geldi şimdi.
Ben okula gelemeyeceğim bugün.
Tamam dinlen o zaman. Bak bu poğaçalar bitecek ona göre. Sonra da şu ilacı iç. Biraz uyutur ama iyi gelir.
Özgür. Çok sağ ol. Hiç olmayan kardeşim gibi oldun benim.
Sen de benim hiç olmayan kız kardeşim gibi oldun.
Kan çekiyor derler ya, doğru. Çocuklar kardeşsiniz siz.
Neyse hadi ben kaçtım. Ha bu arada bak onları bitir yoksa kızarım.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.